Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bir efsane bir beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Yapıştırın like'lara. Hadi bakalım. Güzel, burası kalabalık. Şöyle hemen hızlı bir silah bulursak M16 severiz. Lan bekleyin beni, geliyorum. Ya da bir loot yapıp gitsem sanki daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Hadi oğlum, güzel. Aha, vallahi DBS'i buldum. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda favori silahım. Ben affetsem DBS affetmez diyorum. Bekleyin benim. Hemen bir pompalayayım. M16'yı beğenmediniz ama tek atarız. Üst kattalar.
Allah belanı vermesin.
Tek yemedin. Lan!
Ne oluyor lan? He? Anne!
Allah'ım neler oluyor?
Annemi çağır çabuk.
Seni de bir alalım. Yani ortadakini bitirdim çünkü o beni bir tık bir zorladı arkadaşlar. Oba, tertemiz M4 ve DBS ikilisi militerinin en can yakan ikilisi olabilir arkadaşlar. Bu arada ne oluyor orada? Lan oğlum 6x'i niye ona taktın? Bak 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 bak. Bu arada yan bina dolu. Bu camı çok güzel yere koymuşlar arkadaşlar. Önceden yok. Fikrimi hemen değiştirdim. Değişik bir açı oldu. Bak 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 bak, bombalar atılıyor ya. Oğlum kit mit yok mu bir şeyler? Aa, bu nasıl loot ya? Abicim hala kit bulamadık ya. İyi ki bir loot'un güzel demiştik. Dur bakayım. Bak bu tarafta kapışmalar var. Ne oluyor oğlum karşı binada ya? Orası bir sessizleşti. Gördüm seni. Kardeşim çok zıplama. Alırlar façanı. Adam zıplaya zıplaya bayıldı. Seni bir bitirelim. Yoksa orada kill kaybı olabilir. Çaldırmayalım. Ne kapıştınız ya? Bekleyin beni, geliyorum. Evet, Hacı Bekirler atılıyor. Bak hoşuma gitti. Çok çıtırdan bir ayak sesi geldi. Çatıda değil bunlar. Oğlum bak. Yine bir kontrol edelim. Evet, yukarısı temiz. Bak DBS'le geliyorum. Belalı silahım. Lan ayrıl. Aha. Yetişemedik. Bu arada sen nasıl düştün? Adamın molotofuna mı yandı? Vallahi çözemedim. Seni de bir alalım. Kardeşim DBS varken niye öyle bana rushlıyorsunuz yani? Bildiğin lobiye dönün daha iyi. Arkadaşlar DBS çok tatlı değil mi ya? Hadi bakayım. Tamam. Dönüşte bu M24'ü alacağım. Şu an bana DBS lazım. Lan. Beleşkil. Beleşkil görünce <laughs> düz duvara bile tırmanıyoruz bir de. Neyse. Evet, daha bayağı kişi yaşıyor. Güzel bir maç çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan da bir ses var.
Senin canını kim azalttı ya? Eksik kodlamışlar. Evet, buranın bitmemiş olması lazım. Hadi be. Yakal oğlum. Bu sefer gitti mi? Aha, zıplıyor bu. Şöyle bir niyeti ciddi mi? Anlayalım. Her zıplayana bakmıyoruz. Evet. Tamam. Güzel. Bunlar militerdeki Türk kardeşlerimiz.
Selam abi.
Aleykümselam. Evet, şu loot'tan M24 çekip arkadaşlar militariyi kardeşlerime bırakıyorum. Daha doğrusu kimse kalmadı. Evet. Lan. Bunlar kim? Bunlar daha deminki kardeşlerimiz. Evet. Tamam. Güzel. Bir atış daha attım. Hakkını helal et kardeşim. Bu arada şöyle bir drop'a bakacağım. Vallahi M24 olmasaydı Auto MK efsane giderdi ama şu an M24 daha avantajlı. Evet, şöyle alanı ortalamaya doğru ilerliyorum. Bu arada lan. Şşş. Bak. Benim drop'uma gelmiş. Ah be. Dur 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 dur. Hadi oğlum. Arabaya nasıl değdi o mermi? Kardeşim. Almadığım MK ile beni mi cezalandıracaksın? Ha? Nereye gidiyorsun? Hadi bakayım. Drop'a niye tek başına gelirsin ki? Yerdeki adamı bitirmek ne kadar sıkıntı. Bu arada hakikaten drop'a niye tek başına gelir? Anlamadım. Takım arkadaşları şu an bağırıyordur. Ben sana dedim gitme o drop'a. Apollo var oyunda. Yar etmez o drop'u sana. Şimdi şöyle bakacağım. Sukul ve Toki etrafında genelde bayağı kişiler bulunur. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Aha. Kulenin orada var. Birim var orada. Lan. Seni bir alalım. Benim bu 3x hassasiyetim bir el atmam gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu kardeşlerimiz de zıplıyor. Tamam. Biz de zıplayalım. Dur bakayım. Tamam. Tarzınız hoşuma gitti. <laughs> Abi nasıl bir maça denk geldim ben? Selamünaleyküm.
Abi. Abi geliyor mu?
Kardeşim. Geliyor.
Abi çok seviyoruz abi.
Gerçek misin sen abi?
Adamsınız. Hadi seviyorum sizleri.
Abi sen bunları ye abi.
Abi sen bunları ye diyor. Eyvallah kardeşim, senin için. Sana da selam olsun. Maç bayağı bir ilginç hale doğru ilerliyor arkadaşlar. Evet, şuradaki drop'a da bakalım. Hadi oğlum bir AVM. Gelen giden yok gibi. Tertemiz. O AVM buraya gelecek. Evet, şu an gerçekten full artı full seviyede oldum. Aha. Ekip mi geliyor? Arabayı çekti oraya. Ah be. Aha yattı. Arkadaşlar bu kadar enteresan bir maçta yani Apollo TV vurdum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Şaka mısın sen? Gülen suratlı Apollo TV. Acaba şu an ne hissediyordur? Vallahi Apollo TV. Bu arada arkadaşlar çok fazla fake hesaplar var biliyorsunuz. Oyunda ben hiçbirinizden arkadaşlık isteği atıp işte bana UC gönder, bana ne bileyim farklı isteklerim olmaz. Hatta geçen videonun altına da yorum kısmına sabitlemiştim ID'mi. Oradan ulaşabilirsiniz. Popülerlik için desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Onun haricinde hiçbir beklentim yok. Dikkat edelim. Yanlış hesaplara popülerlik atmayalım. Aslında uzun zamandır istemiyordum ama çok fazla örnek geldi bana Discord'da. Bu konuyla alakalı da konuşmak istiyorum. Farklı hesaplara birçok kişi ben sanıp popülerlik atmış. Lütfen dikkat edelim. Şimdi şöyle bir bakalım. <laughs> Oyunda Apollo TV'de vurduk. Enteresan. Bu arada alan bayağı bir küçüldü. Daha 17 kişi var. Evet. Lan. Burası çok farklı bir yere doğru gidiyor. Ya kapışıyorlarmış. Ben zannettim bana ateş ediyorlar ama olsun. Şöyle bir geniş açıdan deneyeceğim. Evet. Alanda da değilsiniz kardeşim. Artık bir hamle yapın ya. Ne yapıyorsunuz sabahtan beri orada? Aha. Araba patlamak üzere, yanıyorsun lan. Aga be. Bekleyin beni, geliyorum. Evet. Bu araba gitmiyor arkadaşlar. Yani yeni güncellemeyle beraber patlak arabaları da böyle UAZ olarak sanabilirsiniz. Buradan size uyarmak için bunu yapıyorum. Aklınızda bulunsun. Neler yaşıyoruz ya? Niye çalışmıyor araba diyecektim neredeyse. Bu arada o. Tamam kardeşim. Haritanın o tarafında da bir çatışma izleri var. Oğlum bir anda nasıl böyle becerdiniz dört bir tarafta çatışmayı? Alan bayağı bir daraldı. Şu kulübe güzel gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, buraya UAZ atmışlar. Niye atmışlar acaba? Şöyle bir etrafa bakacağım. Gelen giden yok gibi. Kaldık bir kulübede arkadaşlar. O tarafa drop attı. Şurada birini mi gördüm ben? Evet.
Zıp zıp. Lan. Bu arada yanıma fişek düştü. Ben nereye geldim arkadaşlar? Tamam, bir sakin ol. Bir sakin ol. Seni bir karşılayayım. Yat oğlum, bir canını bas. Kaç kişi olduklarını çözmem gerekiyor. Şöyle boost'u fullleyeceğim. Arkadaşlar dibime fişek atmışlar ya. Arkada drop. Kim attı oğlum o fişeği? Evet. Lan bir kişiymiş, benim adamı vurdular ya. Bekleriz kardeşim. Şu an kulübeye hapsedildiğim gibi bir şey oldu. Bu nasıl safe sonu ya? Aslında avantajlı yerdeyim arkadaşlar. Yani bu maç çok değişik şeyler oldu. O yüzden size güzel bir şekilde win armağan etmek istiyorum. Bir tık temkinli oynayacağım. Fakat sonuç odaklı oynayacağım. Bak fişek düştü oraya bu arada. Fişeği kim attı? Bu adam mı attı? Bu adam attıysa fişek niye o kadar uzağa düştü? Ben anlamadım. İleride drop, arkamda drop. Bunlar ne yapıyor? Sis yolu yapıyor. Oo. Gel kardeşim. Şenlik var. Lan. Aha. Bir siz eksiktiniz kardeşim. Bak korna basa basa geliyor. Burası karışacak. Oğlum. Hayatımda böyle maç oynamadım ya. Yakala. Düşmanı birbirine kırdırdık arkadaşlar şu an. Beni fark etmediler var ya. Hadi oğlum bir bomba kili. Her yerden atış geliyor. Sağımdan solumdan. Bak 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 bak. Uyanığa bak. Seni bir alırsam. Abi stresten vuramıyorum. Lan. Seni bir alalım. Sivki. Değişik bir nick. Oo, biri daha AVM attı. Tatar'ı baydılar. <laughs> Lan dibimde adam var. Bu yılanlayarak fişeği çözen arkadaş mı acaba? Şöyle bir bomba. Hacı Bekir demedim bak. Patlamayabilir. Uç. Aga be. Gitti. Tatar'ı vurdular arkadaşlar. Kime niyet kime kısmet. Şu adamda AVM var. Son 4 kişi kaldı. Bu nasıl maç? Kulübeye bildiğin hapsoldum. Safe bir tık önde. Keşke burada olsaydı ya. Görüyorum. Garanti oynayacağım. Lan. Kardeşim. O bayıyor, sen bana ateş ediyorsun. Kafayı taktı bana ya. Bir dakika. Burada sabırsız davranan ölür şu an arkadaşlar. Sana deneyebilirim. Tam olarak bundan bahsediyordum. Doğru oyun. Doğru pozisyon. Doğru killer.
Evet, son 2 kişi kaldı. Alanda da değilim. Şöyle bir sis atsak güzel olacak. Aha, biri daha gitti. 1 vs 1. Gördüm seni. Hadi bakayım. Heyecan dorukta. Yok mu bir AVM? Aa. Lan. Tamam. Şurası beni kurtardı. Bekle beni, geliyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu maç biz neler yaşadık ya. Militereye atladık. DBS'le oynadık. Bu arada var ya silahın, yani daha doğrusu birinci şahıs modunu özlemişim arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyordum. Arada böyle birinci şahıs videoları çekmemi ister misiniz? Çok farklı bir değişiklik olur. Uzun süredir böyle gidiyoruz ama birçoğunuz üçüncü şahıs istiyorsunuz. Bu arada hakikaten nasıl maç oldu ya? Militereye atladık, DBS'ler tanıdıklar çıktı. İki ekip üstüne Apollo TV vurdum. Kulübede sıkıştım. Daha ne olsun ya? Valla çok fazla kill alamadık ama ne hasar vermişim onu bir görmek istiyorum. 2537 hasarımız olmuş. Yaklaşık 26 kill değerinde. Militerin başında 2 kişiyi es geçtim. Video izliyorlarsa selam olsun. Oyun ortasında 3 kişiyi geçtim arkadaşlar. Güzel ve enteresan bir maç oldu. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde popülerliklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Videoda şöyle güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi. <laughs> Eyvallah.